Ben Nermingurumi. Solaklar için sihir, amigurumi de sihirli halkayı gösteriyorum. Parmağımıza doluyoruz. Alttan alıp batıyoruz. Altıyla başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Parmağımızı çıkarıp ipi çekiyoruz. Ve en sondaki ilmeğimize, yani sık iğneye batıyoruz. İkisini birlikte çekiyoruz. Bunu buraya sağlamlaştırdık. Şimdi hepsine çift batacağız. Ve lütfen arkadaşlar çok sıkı çekmeyin. İlmekler belli olmuyor. Arkadaşlar da bazen görüyorum. İstediğimiz gibi olmuyor. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Nako pırlanta iple yapıyoruz. Ve sıfır numara tulip tığı kullanıyoruz. Bunu genelde böyle başlıyoruz her şeye. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört istediğiniz sayıya kadar çıkıp on on beş sıra örüp, eğer yanak istiyorsanız, evet başlangıcımıza geldik. Yanak istiyorsanız on on beş tane örüp yedi sekiz tane çift batıp tekrar yedi tane arada boşluk bırakıp, yani tek örüp tekrarında yedi sekiz tane tekrar çift yaparak dört beş sıra böylece örüyoruz. O artış bir kere olacak. Sonrasında eksiltmeye geçiyoruz. Genelde on iki bırakıyoruz. Yani bu bir bebek tarifini verdim kısaca ama şimdilik bu kadar olsun. Görüşürüz.